Selamun aleyküm hanımlar. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 düz 3 büz modelini çalışacağız inşallah beraber. Ben şöyle iki diş haroşa ördüm. Haroşanın üstüne kuracağım. Siz istediğiniz lastik modelin üzerine kurabilirsiniz. Fark etmez. Yalnız sayılarımız hanımlar 3 ve 3'ün katları olacak modelimiz için kenar haroşalarını falan ayrı tutalım tabi ondan. Şurada kullandığımız sayılar 3 ve 3'ün katları olacak hanımlar. Buna dikkat edelim. Hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Şurada benim 5 tane haroşam var. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve 5 tane haroşamı örüyorum. 5 haroşamı ördükten sonra ilk 3 ilmeğimi düz öreceğim. 1, 2, 3. İlk 3 ilmeğimi düz ördükten sonra hanımlar bakın bir defa doluyorum. Ve şuradaki 3 ilmeği toplayıp hepsini birden bir ilmeğe düşüreceğim hanımlar bakın. 3 ilmekten bir ilmek çıkarttım ve büzdüm. Şimdi yanına bir artış daha yaptım. Doladım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Modelimiz zaten neydi? 3 düz, 3 büz. Büzdüklerimizin yerine mecburen birer tane artış yapmak zorundayız. Tekrar 3 tane düz ördükten sonra bir tane daha doluyorum, artırıyorum ve buradaki önümdeki 3 ilmeği büzüyorum hanımlar. Hepsini birden toplayıp büzüp tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir tane artış yaptım. Buradaki 3 sayımı korudum. Ve tekrar 3 tane düzümü ördüm. Modelimiz o kadar kolay ki hanımlar. Bebek örgüleri, yani bayan örgüleri, erkek örgüleri, çocuk örgüleri hiç fark etmez. Her yere yakışacak bir örnek diyorum. 3 düz, 3 büz örneğimiz. Her ön yüze geldiğimizde modeli kuracağız. Arka yüzden de tersleri ters örüp gideceğiz. Haroşamızı öreceğiz. Yani haroşa dediysem tabii ben haroşa ördüğüm için kenarda kenar lastiği olarak göstermek amaçlı. Bakın 3 tane düzümü ördükten sonra 3 taneyi bu şekilde hepsini birden alıp büzüyorum ve bir tane artışımı yaptım. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüp bitireceğim.
Şimdi arka yüzden bütün ilmeklerimi gelişine örüp geliyorum. Şimdi hanımlar ön yüzdeyim. 5 tane haroşamı ördüm ben. Şimdi burada modelimize kaydırma yapacağız. Öncelikle bir tane 5 tane haroşamı ördükten sonra burada 3 tane ilmek düz örmüştüm diğer sırada. Burada şimdi bunları büzeceğiz. Şimdi 3 büz 3 düz olacak hanımlar. Bir tane artırıyorum. Bu üçünü birden topladım, büzdüm. Ve tekrar bir tane daha artırdım. Ve kalan 3 ilmeğimi düz ördüm. Diğer sırada büzdüğüm ve artırdığım ilmekleri düz olarak ördüm. Artırdım. Bu düz ördüğüm ilmeklerin hepsini birden büzdüm. Artırdım. Bir önceki sırada düz ördüğüm ilmekleri, büzdüğüm ilmekleri düz ördüm. Artırdım. Büzdüm. Artırdım. Tekrar 3 tane düzüm ördüm. Artırdım. Büzdüm. Yani burada modeli kaydırmış oluyoruz birbiri üzerine. Diğer sırada da tekrar diğer modelimizi büzeceğiz. Her ön yüze geldiğimizde hanımlar muhakkak modelimizi uygulayacağız. Bakın bu şekilde. Şimdi arkayı da dönüp tekrar ön yüze geleceğim ben. Yine hanımlar ön yüzdeyim. 5 tane haroşamı ördüm. Bakın ilmeklerim tekrar yer değişecek. Şöyle bir göstereyim. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Yine ön yüzde dediğim gibi her ön yüze geldiğimizde bu modelimizi kuracağız. Şimdi ilk başta ne yapmıştık? 3 tanemizi düz örmüştük. Yine düz örüyoruz. Yani bir önceki sırada büzdüğümüzü bir sonraki sırada ön yüze geldiğimizde mutlaka düz öreceğiz hanımlar. Şimdi bakın büzme sıramıza geldik. Bir tane artırıyorum ve üçünü birden büzüyorum ve tekrar bir tane daha artırdım. Ve buradaki 3 taneyi düz örüyorum. Modelimizde bir kayma yapıyoruz aslında. Bir bunda ön yüze geldiğimizde burada büzme yapıyoruz. Bir burada yapıyoruz. Bakın önce burada yapmışız, sonra burada yapmışız. Şimdi burada yaptık. Bu şekilde kaydırarak her ön yüze geldiğimizde modelimizi kuracağız hanımlar. Böyle devam edeceğiz. Bakın düz ördüğüm yere geldim. Tekrar burada büzme yapıyorum. Ve artırdım. Kalan 3 ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Artırdım. 3 ilmeğimi büzdüm.
3 ilmeğimin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Yani tekrar artırdım ve 3 ilmeğimi düz ördüm. Artırdım. 3 ilmeğimi büzdüm. Artırdım. 3 ilmeğimi düz ördüm. Artırdım. Büzdüm ve artırdım. Kalan ilmeklerimi düz ördüm. Örgümü tamamladım. Bakın modelimiz çok güzel, harika bir örnek. Ben böyle biraz ilerleteceğim hanımlar. Son haline inşallah beraber bakalım nasıl olacak. Hanımlar, ben modelimi bayağıca böyle ilerlettim. Biraz daha ilerletmek istiyordum ama ipim az kaldı artık. Bitecek, yeter diye düşünmüştüm ama bitecek. Bu kadar da yeterli zannedersem. Bakın modelimiz bu şekilde. Çok güzel bebek örgülerine harika oluyor. Hırkalarda, yeleklerde kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı, güzel bir örnek. Bu örnekle daha önce de bir battaniye modeli paylaşmıştım. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.